Köşkü beğenmiş mi dün? Hoşuna gitmiş mi? Baştan sona e, benim dizayn ettiğim bir ev.
Yes.
E, nasıl kanaati?
Yesterday you saw this big mansion that uh, Mister Adnan decorated. Uh, did you like it? What did you think?
Uh, I like it. It's perfect from every detail is perfect, perfect with so much style, so much taste, and so much love chosen.
E, Her detayı çok güzeldi, çok zevkliydi. E, İçinde sevgi, stil, her şey vardı.
Sevgi ve stil. Evet, orada sevgi çok önemli. Eşyalara o sevginin ruhu geçiyor. E, yani sevgiyi mesela bak burada bu dizayn oluştururken sevgi olmadan bu oluşmaz. Yani o kalpteki, ruhtaki sevgi buraya aktarılmış oluyor. Yoksa bu çok kaba bir cisim normalde. Yani sanayi parçası gibi bir şey. Yani bir fabrika bir parçası gibi. Yani bir makine parçası gibi. Ama sevgiyle süslendiğinde çok güzel şekil almış oluyor. Ucuza mal etmek de çok hoşuma gidiyor. <laughs> Geldiğimde Allah razı olsun oranın memurları geliyorlar. Çok detaylı bilgi veriyorlar. Hangi parçanın hikayesi nedir, nedir, ne değildir falan. Efendim, onlar da çok zevkli insanlar. Ya, e, alışveriş yapılan yerdeki insanlar da insanlar sevgi bağı kurması lazım. Çok kaba davranıyorlar. Kaça hemşerim bu bilmem ne olur mu ya falan bilmem ne. Ya kardeşim beş metre on metrekare yerin için akşama kadar hayatı geçiyor. Sevgi götür ya, bir nezaket göster, bir güzellik göster. Kalbini kırma. Mesela bir şey oluyor, hiçbir şeye benzemiyor. Ya bir şeye benzemiyor deme. Güzel ama almıyorum de. Saygısızlık yapma yani. Değil mi? Yani münasebete gerek yok. Ya onlar da tabii iyilik olsun diye bir şey demiyorlar yani. Kalp kırmamak için, müşteri kaybetmek için çok zor. O genç kızlar falan, çocuklar akşama kadar ayakta duruyorlar ya. Allah'tan korkun yani. Sabah sekiz, akşam sekiz. Değil mi? Kapalı yerde falan insan bir hal hatır sorar ya, gönüllerini alır falan. Ne olur yani. Bir de kolaylaştırmak lazım. İki saat orası neydi, burası neydi, şurası neydi? Ya bırak, almayacaksan çek git. Niye adamın yüreğini sırtına yapıştırıyorsun yani? Hayır alıyor ama iflahını kesiyor adamın da yani. Ya kardeşim beş kuruş kar vereceksin. Adama bin liralık zarar ettiriyorsun. Bunaltma. İşte nereden geldi, nereye gidiyor? Ya işte bak beğeniyorsan al, almıyorsan alma yani, ne bunaltıyorsun?